Sevgili Koçlar, Merkür Retro'nun Akrep Burcu'ndaki yolculuğu devam ediyor. Retro pozisyonuna ay sonuna kadar devam edecek. Yeni ay arifesinde 19 Kasım ve 20 Kasım gökyüzündeki su üçgeni etkisi şahane. Doğal olarak Merkür Retro sizin de hangi evinize? Akrep'te gerçekleştiği için, siz de zaten Zodyak'ın ilk burcu olduğu için 8. evinizi etkilemekte. Şimdi Merkür Retro'dan önünüze hangi konular geliyor? Bu Kasım ayının sonuna kadar bu konuları değerlendirmeniz gerekli. 8. ev Akrebin evi de olduğu için bu dönüşüm enerjisi barındıran bir alan. Şimdi 8. ev ameliyatları işaret edebilir. 8. ev miras konularını, mahkemeleri işaret edebilir. Ay sonuna kadar Merkür'ün Akrep Burcu yolculuğu 8. evinizi etkileyecek ama sonrasında ay başında Yay burcu geçişi olacak. Şimdi sizler bu süreçte Merkür Retro'da önünüzde hangi konular varsa, hak ettiğiniz, hakkını almanız yönündeki hangi dürtü varsa içinizdeki, bu eğer bir hak edişiniz varsa, hakkınız olan konular varsa, mahkemeler, mahkeme açma, eğer herhangi bir koç şu anda mahkemeyle ilgili bir alanları varsa bu süreçte o konuların üzerine gitmek, mahkemedeki o sorunları aşmak adına, elinizi güçlendirmek adına Merkür Retro size neleri çıkarıyor? Nelerle ilgili Merkür, iletişim, belki evrak, sözleşme, bir mahkemeniz var, bir avukatla mı anlaşmanız gerekiyor? Bir mahkemeniz var, avukatlarla ilgili bir noktadasınız, durdunuz mu? Mahkemelerle ilgili miras konuları, mahkemelerle ilgili bu konuları ön plana çıkarıp bu konularla ilgili alanlarda adım attığınızda Merkür Yay'a geçtiğinde işte orada hak edişlerinizi almak, mahkemelerden alacağınız tazminatlar, gelecek noktalarında hak edişlerinizi belirleyecek bir noktaya evrilebilir. 8. eviniz aktif olduğu için, akrepsel de bir etki olduğu için çok önemli. Bir de gökyüzündeki su üçgeni aktif. Bugün, yarın, ay sonuna kadar zaten etki devam ediyor. Çok önemli hem bu Güneş'in Akrep Burcu yolculuğu, hem Merkür'ün retro pozisyonu, bir yandan ona eşlik eden suda Yengeç'te Jüpiter retro, bir yandan Satürn retro Balık'ta, karmik bir ay, karmik dönüşüm bir enerji, sistemin izlediği Eylemlerinizi doğru çizdiğiniz, hayatınızla ilgili her ne yaşıyorsa Koç burcu bu noktalarla ilgili 12. evinizdeki balık olduğu için de karmanın kapısında en doğru hamleleri yapmak ve Satürn, Neptün de 12. evinizde balıkta olduğu için ruhsal çalışmalara yönlenmek, gerçekten aydınlığı seçmek, kişisel alanlarda karma yolunda en doğru adımları atmak sizin tüm yaşamınızı şifalandıracak bir sürece adım atmakta. Çok özel, zaten Kasım ayı karmik bir ay. 27 ve 28'de Satürn S duran pozisyona gelecek. Yine Merkür'ün duran pozisyonu 28-29, 30 Kasım'da artık ay sonu Merkür düz hareketine Yay burcuna geçerek de devam edecek. Bu Satürn'ün 27-28, yani 28'inde hem Merkür'ün retro durağan, Satürn de retro pozisyondan durağa geçerek durağan pozisyondan sonra zaten artık Satürn de düz hareketinde ve Merkür de düz hareketinde sistemsel hızlanacağınız, yani bu süreçte yarın yeni ay, yeni başlangıçları da ifade eden süreçte ay sonuna kadar hangi konular hayatınızda çözülmesi gereken alanlarsa adım adım çözdüğünüz, ruhsal olarak kendinizi güçlendirdiğiniz, çünkü mental olarak çok yorulduğunuz bir süreçte ruhsal çalışmalara önem verdiğiniz ve burcunuzun da gölge yanlarına düşmeden, işte öfkelenmeden, kin, işte intikam, çünkü birden parlayabilir Koç burçları. Bu noktalara dikkat ettiğinizde gerçekten Satürn karmanın lordudur. Oradan çıkışta karmik çözülmelerde hak edene hak ettiğinde bırakıp gideceği bir süreç. Bu S pozisyonlarda hayalleriniz, hedefleriniz noktasında adımları belirlemek ve belki de durağan pozisyonda bu hedeflerinizle ilgili de bir sadaka çıkarmak, bu niyetleri koymak, sonrasında hızlanacak bu süreçte yeni ay enerjisinde zaten çok hızlanacaksınız. Bu noktalardan önceki bu geçişi Merkür Retro'yu iyi değerlendirmek önemli. Zaten Jüpiter Retro 5. evinizde, 4'ü de etkiliyor. Bu miraslar, mahkemeler, hak edişlerden gelen para ve kazançlarınızla ev alma konuları ön plana çıkabilir. Hayatınıza bir ödül olarak gerçekten sizi seven, değer veren birisi de çıkabilir bekar koçlar için. Evli olanlar için bu çocuklarınızla ilgili yaşam alanları ya da çocuk isteyen, evli olup çocuk isteyen koç burçlarının da belki de bu Jüpiter, yengeç, aile, büyüme konuları ön plana çıkarak büyütebilir orayı. Çocukla ilgili alanlarda gelişebilir.
Bu ev, yuva ve çocuklarla ilgili alanlar gelişirken de bekar olan koçların da gerçekten evlenerek, yuvalarını kurarak artık bir mülk, belki kökleriyle ilgili köklenme, hak ettikleri bu miraslar, hak edişler gelince de köklenme adımları olabilir. Miras olması da başkalarından beklediğiniz nakit, maddi kaynaklarla ilgili 8 çünkü dışarıdan gelen paradır. Belki yapılanma için kredi ise kredi almanız kolaylaşabilir. Ödemelerinizi planlayabilirsiniz. Ama tabii bunun için çok net belirlemek, Merkür Retro'yu verimli kullanmak önemli sevgili koçlar. Bugün yarın zaten su çok aktif, su üçgeni gökyüzünde. Lütfen dileyin, isteyin ve bütünün ve herkesin en yüce hayrına. İşte koç ben der ya, ben değil, kuzey ay düğümü balıkta, biz bilinciyle bir şey istiyorsunuz ama kime faydası var? Tek başına başarı kutlanacak bir başarı da değildir. Onun için bütünün en yüksek hayrına dileklerinizi dilemeniz önemli. Ve ruhsal kapıda yaratıcının size ilk burç olarak verdiği bu gücü en doğru şekilde bütünün, çünkü kısacık bir hayat diliminden çıktıktan sonra size dair hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir şey sizin değil, bizim değil. Onun için bu sistemin içinde başlatan enerjiniz de yaratıcının size verdiği o güçlü Mars enerjisini başlatan savaşçı ama sadece ben, benim hayatım değil, daha bütünü, balık temasında daha bir fayda, daha dünyaya hizmet, topluma hizmet, insanlığa hizmet. Bu hayatınızla ilgili alanlarda Neptün'ün de balıktayken ruhsal yöndeki çalışmalarda bu ilahi sisteme hizmet edecek çalışmaları yapabilmek çok önemli. Karanlık tarafı seçmeyen, aydınlık tarafı seçenlerden olmanız dileğiyle sevgili koçlar.